Şerit ihlal uyarı sistemi, otomobilin bulunduğu yolu tarayarak onu bulunduğu şeritte tutmaya çalışan bir sistemdir. Özellikle uzun yolculuklarda saatler boyu otomobil kullanmanın yarattığı yorgunluk nedeniyle ortaya çıkabilecek kazaları önlemek adına tasarlanmıştır. Ön camda bulunan kamera sistemi, uygun görüş koşullarında yol üzerindeki şerit çizgilerini tanıyarak aracın şerit sınırları içerisinde kalması için destek sağlar. Sürücünün eli direksiyon üzerinde algılanmazsa, araç altmış kilometre bölü saat hızın altındaysa ya da sinyal verilerek şerit değiştiriliyorsa, sistem bu durumlarda etkin değildir. Eğer araç altmış kilometre bölü saat üzeri hızda seyrediyor ve sürücü istemsizce şerit değiştiriyorsa, yorgunluk, dalgınlık, uykusuzluk ve benzeri sebeplerden sistem gösterge panelinde ilgili uyarı lambasını yakar ve direksiyona kuvvet uygulayarak sürücüyü uyarır. Şerit ihlal uyarı sistem özellikleri Uconnect üzerinden ayarlanabilmektedir.